Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine çok güzel ve çok narin bir örgü modeli göstermek istiyorum. Yapımı çok kolay. Bu örgümün ön yüzü çok narin bir model. Bu da örgümün arka yüzü. Ben örnek parçada modeli iki kez uyguladım. Siz isterseniz tüm örgü boyunca da uygulayabilirsiniz. İsterseniz sadece örgülerinizin alt kısımlarına, etek uçlarına, kol uçlarına da uygulayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Bu modeli uygulamak için atmanız gereken ilmek sayısı sekizin katları artı iki şeklinde olması gerekir. Modeli göstermek için ben şişime on sekiz ilmek attım. iki desen uygulaması yapacağım. Birerden iki ilmek kenarlara, iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz de iki desen içi ayırdım ilmek sayısı. Modelin uygulanışını göstermek için ben attım on sekiz ilmeği dört sıra düz ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. Ön yüzde önce modelin şu alt sırasının yapımını anlatacağım. Modelin bu süs alt sırasını uygulamayı ön yüzde yapıyoruz. Şimdi ön yüzde bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Sıradaki bir ilmeği ters ördüm. İp önde, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği yine ters örüyorum. Yine ip önde, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Yine ip önde, bir ilmek örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi ters ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. Şimdi kenara geldiğimde bakın bir ilmek örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüğümde burada da örmediğim ilmeğin önüne ip uzatmış oldum. Bakın sıram oluştu. Şimdi bu süs sırasını yaptıktan sonra arada bakın bir, iki, üç sıra düz örgümüz var. Bu düz örgü için arka yüzden ters, ön yüzden düz örüyoruz. Arka yüzden bir sıra ters, ön yüzden bir sıra düz, tekrar arka yüzden bir sıra ters örüyorum.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzden bir sıra ters ördüm. Ön yüze bir sıra düz örgü geldi. Bu süs sıram da belirginleşmeye başladı. Şimdi ön yüzden ilk ilmeği örmeden alıyorum. Aradaki tüm ilmekleri düz örüyorum. Kenar bir ilmeği de ters örerek ikinci düz sıramı yapıyorum. İkinci düz sıramı da yaptım araya. Döndüm tekrar arka yüzden ilk ilmeği örmeden alarak tüm ilmekleri ters örerek üçüncü sıramı da tamamlıyorum. Üçüncü sıramı da tamamladım. Şimdi ön yüzde aradaki desenimi uyguluyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğime bakın, bir, iki kez ipimi dolayarak düz örüyorum. Yine bir sonraki ilmeğime düz örecekmiş gibi batıyorum. Bir, iki kez dolama yapıp ipimle düz örüyorum. Yine bir sonraki ilmeğime battım. Bakın bir, iki kez ipimi şişe doladım, düz ördüm. Sıradaki ilmeğime yine bakın düz örecekmiş gibi battım. Bir, iki kez ipimi doladım, düz ördüm. Kenar bir ilmeğime kadar sıramı bu şekilde örüyorum. Her ilmeği çift dolayarak düz örüyorum. Kenar ilmeğime geldiğimde ipimi öne aldım. Kenar ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Bakın kenar ilmeklerin dışında tüm ilmeklere çift dolama yaptım. Şöyle ayıralım. Döndüm, arka yüzdeyim. Şimdi arka yüzde dörder dörder işlem yapacağım. Bunun için önce ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Sırada bakın bir, iki doladım, ipleri açıyorum. üç, dört ilmeğimi uzattım. Şimdi bu dört ilmeğimin şöyle ön yüzden baktığımda birinci ve ikinci ilmeği üç ve dördün önünden çapraz olarak alıyorum. Bakın sol şişimle ilk iki ilmeğin içine battım. üç ve dört ile yer değiştirdim. Yani önden çaprazlamış oldum.
üç ve dördü de tekrar sol şişe aldım. Baktığımız zaman bakın şu şekilde ön yüzde baktığımızda ilk iki ilmek üç ve dördün önünden geçiyor. Şimdi arka yüzde bakın bu dört ilmeği ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Yine sıradaki bir, iki, üç, dört ilmeği uzattım. Şimdi sıradaki dört ilmeğin tam tersi. Burada ilk iki ilmeği öne almıştık. Burada üç ve dördü öne alıyoruz. Bunun için arka yüzden sol şişimle bir ikiye batıyorum bakın. Ön yüzden üç ve dörde batarak yerlerini değiştirdim. Şöyle tuttuğum zaman birbirine bakması gerekiyor. Şimdi yine arka yüzden bu ilmekleri ters örüyorum, dördünü de. Devam ediyorum yine sıradaki bir, iki, üç, dört ilmeği uzattım. Şimdi burada yine tersi yapıyoruz. Bakın sürekli aynı yönde yapmıyoruz. En son üç ve dördü bir ve ikinin önünden geçirmiştim. Bakın şu şekilde. Şimdi tekrar yine bir ve ikiyi üç ve dördün önüne geçiriyoruz. Sol şişimle örgümün ön yüzünden bir ve ikiye battım. dört ilmeği de şişten çıkardım. Arka taraftan sağ şişimle üç ve dörde batarak bir ve ikinin önüne aldım. Bakın şu şekilde. dört ilmeği de ters örüyorum. Yani ben bir sefer dörtlü ilmekte bir ve ikiyi üç ve dördün önüne alıyorsam ikinci seferde üç ve dördü bir ve ikinin önüne alıyorum. Şimdi burada bakın bir ve ikiyi dörtlü ilmekte ön taraftan yeri değiştirmiştim. Şimdi sıradaki bir, iki, üç, dört ilmeği uzattım. Şimdi arka yüzden bakın bir ve ikiyi sol şişime battım. Ön yüzde ise üç ve dördü sol şişimin önüne aldım ve dört ilmeğimi ters örerek Ve kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm, bakın ön yüzde bir bakalım. dört ilmeğin ikisi sağa bakıyor. Hemen sıradaki dört ilmeğin ikisi çapraz olarak sola bakıyor. Yine bakın dört ilmek sağa bakıyor. Sıradaki dört ilmeğin ikisi çapraz olarak sola bakıyor. Şimdi bu çaprazlamayı yaptıktan sonra tekrar ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters örüyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Ön yüzden kenar bir ilmeğe kadar tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar bir ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm. Arka yüzde de bir sıra tüm ilmekleri ters örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Arka sıramı da bitirdim. Geldim ön yüze. Şimdi ön yüzde tekrar bir sıra çift dolamalı sıra örüyorum. Şimdi de aynı şekilde üst taraftaki, bakın bu desen şöyle tam ortadan iki kez dolama şeklinde uygulanan bir desen. Alt kısmını yaptık. Şimdi bu desenin üst kısmını yaparak deseni tamamlıyoruz. Ön yüzde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğime düz örecekmiş gibi batıyorum. İpimi bir, iki kez dolayarak düz örüyorum. Bir sonraki ilmeğime yine aynı şekilde düz örecekmiş gibi battım. İpimi iki kez doladım. Sıra sonuna bir ilmek kalana kadar tüm ilmekleri çift dolayarak düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi arka yüzde yine dörder dörder çaprazlama yapacağım. Ancak bu sefer bakın alttaki çaprazlamada ilk iki ilmeği üç ve dördün önüne almıştık. Şimdi şuradaki yarım ay desenini verebilmek için, yani buradan bu tarafa değil de şu sola bakabilmesi için tam tersi yapacağız. üç ve dördü, yani altın tam tersi şeklinde çaprazlama yapıyoruz. Şöyle gösterelim, bakın ortadan böldüğümüzde bakın burası sağa bakıyor. Üst taraftaki dörtlü çaprazlama sola bakması gerekiyor. Şimdi arka yüzde ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. dört ilmeğimi açıyorum.
Bakın dört ilmeğimi açtım. Şimdi sol şişimle örgümün bu tarafından bir ve ikiye battım. Diğer iki ilmeği sağ şişimden çıkararak tekrar batarak bunların sol şişime geçirdim. Bakın burada şu şekli, yarım ay şeklini vermiş oldum. dört ilmeği sırayla ters örüyorum. Bakın yarım ay şeklimizi aldık. Şimdi sıraya bu şekilde başladıktan sonra devamındaki dörder ilmekleri ters olarak bir sefer sola, bir sonraki dörtlü sağa bakacak şekilde örüyorum. Bakın bir, iki, üç, dört ilmeği açtım. Burada bir ve ikiyi örgümün bu tarafından yer değiştirmiştim. Şimdi tam tersi olarak örgümün ön yüzünde bir ve ikiye batıyorum. üç ve dört ile yer değiştiriyorum. Tekrar üç ve dördü sol şişime takarak ters örüyorum. Yine sıradaki bir, iki, üç, dört ilmeği açıyorum. Burada bir ve ikiyi bakın örgümün benden tarafa olan kısımdan üç ve dört ile yeri değiştirdim. Bir kez ön taraftan, bir kez arka taraftan yer değiştiriyoruz. dört ilmeği ters ördüm. Son bir, iki, üç, dört ilmeği açtım. Yine bir öncekinin tersini yapıyoruz. Örgümün ön yüzünde bir ve ikiye batıyorum. üç ve dört ile yer değiştiriyorum. Tekrar bunları arka yüzde ters ördüm. Kenar bir ilmeğimi de ters örerek desenimi bitirdim. Bakın birbirine sırt dönmüş yarım aylarım oluştu. Tekrar söyleyelim. Burada bir sefer ön taraftan iki ilmeği yerini değiştiriyoruz. Bir sefer arka taraftan, bir sefer ön taraftan, bir sefer arka taraftan yer değiştirdiğimizde bu çapraz şekli alıyor. Şimdi ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters, tekrar ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters olmak üzere araya dört sıra düz örgü yapıyoruz. Ön yüzde ilk ilmeği örmeden aldım. Sıra sonuna bir ilmek kalana kadar düz örgü yapıyorum.
Kenar ilmeği ters ördüm, sıramı bitirdim. Arka yüzden ilk ilmeği örmeden aldım. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sıram da bitti, döndüm. Bir gidiş dönüş daha yapacağım. Ön yüzden ilk ilmeği örmeden aldım. Aradaki ilmekleri düz, kenar ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncü sıram da bitti. Arka yüzden bir sıra ters örerek aradaki dört sıra düz örgümü tamamlıyorum. Şimdi aradaki dört sıra düzümü tamamladıktan sonra tekrar ön yüze geldim. Ön yüzde yine süs sıramı yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmedim. Bir ilmek ters ördüm. İp önde bir örmedim. Bir ilmek ters ördüm. Bir örmedim. Bir ilmek ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Kenar ilmeği de ters örerek sıramı bitirdim. Bakın desenim hazır. İlk süs sırasını yaptıktan sonra üç düz sıra örüyoruz. Daha sonra deseni uyguluyoruz. Deseni uyguladıktan sonra dört sıra düz örüp süs sırası yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım bugünkü videomu ve modelimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.